Kızım çocuk bana evlenme teklif etti. Ama dedim ki daha dur, ben hiç hazır değilim. Ha, Karaca'da çeyiz takımları indirime girmiş bu arada. İhmal etme, al. Aynen bir tane gördün değil mi o kalpli çaydanlık? Ay bayıldım ona var ya. Çeyizimde olmazsa olmaz aldım ben onu. Aldım tamam, taksitte yapıyorlar. Aynen. <laughs> Bugüne kadar çocuklarıma bir fiske dahi vurmadım dedim. Helin su döküyorsun. Salak. Çocuklarımın psikolojisi her şeyden önemli dedim. Bir şey diyemedi tabii. Hayır, insan biraz mütevazı olur değil mi? Bırak başkası seni övsün. Benim de bir sürü özelliğim var, hiçbirini söylemiyorum. Sana söyledim ben 7 yaşında bale dersine başladığımı. Hiç duydun mu benden böyle bir şey? 9 yaşında ben ilk piyano konserimi verdim. Hem de solo. Hiç benden duyuyor musun böyle övgü övgü? Hiç ben kendimi övmek adetim değildir. Cenk salağa geldi.
O kim be?
Bu şey ya, bizim liseden bir çocuk. Çirkin de bir şey. Hep bana yavşadı lise hayatı boyunca. 10 gönlüm olsa birini vermem vallahi. Nasıl oldum? Oha, seninki manita yapmış kızım ya. Gördün mü bunları?
Haberim bile yok.
Kız da güzel vallahi, gamzesi falan da var.
Hadi ya.
Ne yapıyorsun lan? Gamze mi yapıyorsun? Vallahi onu günahını almayayım ama ben onu ikidir farklı bir kızla görüyorum. Hey, ama aldatıyordur diyemem. Ben gözümde gördüm mü dersen gözümde gördüm. Ama yine de günahını almayayım. Gerçi belki de arkadaşıdır, bilmiyorum. Hiç de arkadaş gibi durmuyordu ama yine de aldatıyordur diyemem. Şimdi hiç günahını almayayım.
Abi ben popülere karşıyım. Daha alternatif bir kafadayım.
Ne yapıyorsun sen?
Boyama yapıyorum. Boyadığım tavus kuşu çok fazla like aldı Instagram'da. Halk benden bunu istiyor.
<laughs> Gerizekalı. Tam kez, tam kez o kız yani. Bir de ben ondaki ünlü tanıyorum tribine kıl oluyorum. Ne var yani, ben de ünlü tanıyorum. Ünlü tanıyorum ama söylemiyorum. O söylenecek bir şey değil çünkü. Benim anneannemin komşusu Tarkan'ın süt annesi. Ben bunu söylüyor muyum?
Abi benim sesim hep böyle. 7/24 alkol, sigara. Aynen.
Damla Nur.
Geldim babacığım.
Abi sonra konuşalım mı? Tamam abi, hoşça kal.
Ben dedi seni dedi çok dedi beğeniyorum dedi. Ama dedim oğlum dedi sen dedim çok dedim konuşuyorsun dedim. Ben dedim çok konuşanı dedim hiç dedim sevmem dedi. Bence dedim boştur dedim çok konuşan insan dedim. Alo. Alo kanki, bedava bitmiş, babamdan arıyorum. Ne diyordum, çok konuşanı hiç sevmem dedi.
Merhabalar, videomuzu beğendiniz mi? Öyleyse lütfen likelayın. Geçmiş videolarımıza buradan ulaşabilirsiniz. Bize buradan abone olabilirsiniz. Deniz Cengiz TV'ye kanalıma da buradan ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.